Öyle bir algı yaratmaya çalışıyor. Bir aktörle bir prodü- prodüktör diyor aynı parayı kazanamaz diyor. Tamam, saygı duyuyorum ama kendisi diyor ki matematikte biz bir hata yapmadık. Bill Gates sanki kendisi de matematiği hiçbir şekilde yanlış yapmadı. E, ama elli milyon dolar en kötü bir kanal, ulusal bir kanal. Frekansı bile yani çıplak olarak elli milyon dolar. Yani bir muhabir, ben onun muhabir arkadaşlarıyla tanışıyorum <laughs> yirmi otuz yıldır. Hiçbirinin bir başını sokacak evleri bile yok, affedersiniz. Yani Allah yürü ya kulum, bir tek Acun'a mı dedi? Ben sadece bir vatandaş olarak, vergisini veren bir vatandaş olarak merak ediyorum. Dilan Polat'ı merak etmedik mi? Ettik bir vatandaş olarak. Yani hepimizin tüyleri diken diken olmadı mı? Bu paralar nereden geliyor? Kaynağı nedir? Nasıl bu kadar rahat harcanıyor? İnsanlar geçim sıkıntısı çekerken, çocuklarını zor okuturken, on bin lira maaşla hem çocuk okutup hem ev bakan insanlar varken bu paralar nereden geliyor diye merak ettik. Altından neler çıktı?
Sayın Erbil, Sayın Erbil, <clears throat> e, bugüne kadar bu soruyu sormayıp da Cem Davran Bey Çarkıfelek sunucusu olarak ortaya çıktığında bu soruyu sormanızın <clears throat> Cem Davran'ı kıskanmak ya da Acun Ilıcalı'nın başarısını sulandırmak için mi yaptınız bunu? E, bu benim işimdi, benden çaldın demek gibi bir harislikle mi yaptınız bunu?
Onu da söyleyeyim. Bundan yaklaşık on sene önce kendisine Adnan Hoca'nın müridi ve Fethullah Gülen'in sempatizanı diyen bendim. on sene önce bunu çıkıp korkmadan cesurca bir tek ben söyledim Türkiye'de. O günden beri bana kim besledi? Ne T V sekizde iş verdi. Farkındaysanız on yıldır ben Mehmet Ali Erbil kimliğiyle, e, şovmenliğimle, game show sunuculuğumla yani böyle bir kanalda iş yapamaz mıydım, affedersiniz?
Peki mecbur mu? Size iş vermeye mecbur mu?
Hayır, mecbur değil. Sadece sebebini söylüyorum nereden kaynaklandığını.
Hı hı.
Böyle söyledim diye, bunu, e, bunu dile getirdim diye bana kim besledi? Bana iş vermeye mecbur değil ki. Ben zaten yurt içinde ve yurt dışında da bu başarımı is- ispatlamış biriyim. Yurt içindeki başarılarımı herhalde duymuşsunuzdur Çarkıfelek'le ilgili. Haftanın beş günü birinci ediyordum kanalımı, kendi kanalımı, çıktığım her kanalı birinci ediyordum. Yurt dışında üç sene üst üste dünyanın game show sunan sunucular arasında kendi prodüktörler oy veriyordu. Onların içinde üç yıl üst üste birinci oldum Cannes'da. Hem film festivali olur Cannes'da biliyorsunuz, hem de televizyon festivali olur. O festivalde de e, game show sunucuları arasında oylama yaparlar. İsrail'den tutun da Brezilya'ya kadar.
Bütün prodüktörler oylama yapar. Hepsinde birinci ben seçildim. Ve üstelik
Peki Sayın Er-, Sayın Erbil, e, deminki detayı e, atlamayalım. E, Sayın e, Acun Ilıcalı Adnan Hoca ile birlikte fotoğrafı da var. E, bir maneviyat arayışı içerisinde bir buçuk iki yıl kadar görüştüm. Bir daha da görüşmedim dedi e, kendisi. Ancak Fethullah Gülen cemaati ve Fethullah Gülen'in kendisiyle uzaktan yakından ilgisi olmadığını söyledi. Sizinki bir kuşku mu yoksa e, bir takım emareler var mıydı Fethullah <clears throat> Gülen?
yani Hakan Şükürlerle ve onun çevresiyle birçok kez Pensilvanya'ya gittiğini çok iyi biliyoruz.
Buyurun.
Yani Hakan Şükür'le ve kardeşi Gökhan Şükür'le olan bağlantısını, yakınlığını bilmeyen yok. Ama bunlar tabii ki ayyuka çıkmış şeyler değil. Altı, saman altı olmuş şeyler bu tip şeyler.
Peki bugün benim programımda hiç böyle bir şey olmadı dedi. Siz Acun Ilıcalı'nın bir koruma altında olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Yani o kadar büyük konuşamam yani. Korkarım açıkçası.
Devletten mi?
Herhalde kimden korkacağım? Bir tek Allah'tan korkarım.
Yani Acun, Acun'dan değil korkunuz anladığım kadarıyla.
Asla, asla. Benim korkacak bir şeyim yok. Ben elli yıldır bu devlete vergisini veren bir insanım. Yeri geldiğinde sanatçılar arasında birinci olmuşum. Vergi rekortmeni olmuşum. O, o yüzden korkacak bir şeyim yok ki benim yani. Apaçık her şeyim ortada. Kazandığım şey ortada. Verdiklerim ortada. Ee, yani ben iki tane futbol takımım yok. Dünyanın futbol beşiği.
Mehmet Ali Bey, Mehmet Ali Bey, e, Acun Bey sizle ilgili olarak dedi ki benim özel bir kinim olsaydı, iş vermemek gibi kinim olsaydı Mehmet Ali Erbil'e, e, damadına kendi programımda yer vermezdim dedi. Siz de bana telefonda dediniz ki benim damadım falan değil, çarpıtıyor. O meseleyi bir anlatır mısınız? Benim kafam karıştı. Sizin bir damadınız var mı?
Asla böyle bir şey yok. Ben de damadımla tanışmadım. Yani bir kızımın erkek arkadaşı iki yıldır birlikte oldu. Ben daha tanışmamış biri. Nasıl damadım oluyor? İşi nereden nereye götürüyor biliyorsunuz yani. Yani algı yanılması yapmaya çalışıyor. Şimdi damadımla ya da benim kızımla ne alakası var yani Survivor'ın? Ben hayatımda da seyretmemişim açıkçası yaptığı programı.
Anladım. E, peki şimdi e, bir diğer e, meseleye gelmek istiyorum. E, sizinle ilgili şöyle bir iddia var. E, Mehmet Ali Erbil çok güç kaybetti. Dolayısıyla tabir caizse marjinal bir yere geldi. Ekonomik anlamda büyük kayıpları oldu. Artık kendini geçiremiyor. Tabir caizse bir loser haline e, geldi. Sağa sola saldırıyor. Siz düşkün bir hal aldınız mı? E, kumarda hala para kaybediyor musunuz? Öyle dediler. E, dolayısıyla e, bundan dolayı mı e, kimse tarafından aranmıyorsunuz? Artık sevilmeyen biri misiniz?
Yok, hiç öyle düşünmüyorum. Yani ben dışarıya, işlere gittiğimde herkesten, bütün starlardan çok fotoğraf çektirmeye gelenler oluyor. Ee, şu anda oturduğum ev bile toplasanız on milyon dolar eder yani. Eşlerime verdiğim evlerin toplamı da on milyon dolardır. Hiçbir zaman kumarda varımı yoğumu yitirmemişim. Çoluğumun çocuğumun geleceklerini garantiye almışımdır. Yani on yedi yaşında çocuğum e, yurt dışında Londra'da okuyacak. Daha şimdiden onun yatırımını yapmışım. Çocuğum iyi bir eğitim alsın diye. E, loser biri bütün bunları yapabilir mi? Asla. Benim hiç çalışmasam da bana, çocuklarıma, torunlarıma yetecek kadar servetim var.
Dolayısıyla bunlar yalan.
Yani.
Peki, e, Sayın, Sayın Mehmet Ali Erbil, yine e, ben izleyicilerimizden de sizle ilgili çok soru geldi. Çünkü siz Türkiye'nin en çok konuşulan isimlerinden birisiniz. Çok önemli bir mesele var. Ben de biraz şaşırdım, şaşırmıştım onda. Sizin e, çok sarsıcı ve sosyal medyada bayağı bir dönem e, şey yapılan, e, tartışılan bir e, çarkıfelek konuşmanız var. Diyorsunuz ki memleket elden gidiyor. Siz ne diyorsunuz? Yani sanki bir toplumsal kanaat önderi gibi e, davranıyorsunuz ki bence e, şovmenler de kanaat önderidir. Ve toplumdan çok alkış alıyorsunuz. O program defalarca döndü. Hastaneden çıktıktan sonra da bir anda e, ben Sayın Erdoğan'ı çok seviyorum, bu iktidar çok iyi, başarılı işler yaptı diyorsunuz. Siz dönek misiniz, korkuyor musunuz?
Hayır. Ağzımdan, ağzımdan asla öyle bir şey çıkmamıştır. Bir tek Sayın Sağlık Bakanı ile ilgili söylemişimdir.
Hı hı.
Çünkü bana gereken ilgiyi fazlasıyla gösterdi hasta olduğum dönemlerde. Yani e, ilacımdan yani şeyi söyleyemem. Yani hasta hastanedeki masraflarımı devlet karşıladı diyemem. Böyle bir şey olmadı asla. Ama
Kendiniz ödediniz.
kuruşu kuruşuna. Üstelik sağlık sigortam da yoktu. Emekli sandığı mensubuyum. Ne kadar emekli sandığı karşılayabilir özel hastaneyi? Maalesef karşılayamaz.
Karşılayamaz. Evet.
Ve üstelik de acilden girdiğim halde iki tane ev parası verdim yani. Ne olsun, sağlığım yerine geldi çok şükür. Ee, ama devletten öyle maddi anlamda hiçbir destek görmedim.
Anladım.
Hastalığım süresince.
O zaman herhangi bir ideolojik döneklik yapmadınız, hala Atatürkçüsünüz.
Sonuna kadar. Ya onların da Atatürkçü olduğunu umut ediyorum.
Si- e, siyasi iktidarın mı?
Evet.
Kuşkunuz var mı?
Yok. Asla yok.
Yani Atatürkçü olduklarından eminsiniz.
Eminim.
Anladım. İroni yapmıyorsunuz değil mi? Benimle dalga geçmiyorsunuz değil mi?
Estağfurullah, ne demek? Benim işim
Hayır, olabilir.
Şakalaşmak ya da ironi yapmak bu dönemde beceri çünkü siyasi iktidarı eleştirmek.
Bir de, bir de, bir de artı bir tarafım var. Ben şovmenim.
Evet. Ha şunun için söyledim. Acun'u eleştirmenin maliyeti nedir bilmiyorum ama siyasi iktidarı eleştirmek.
Ya, o, o sonradan çıkacak ortaya.
Ha, bugünden sonra mı?
<laughs> Bu bundan sonra çıkacak ortaya. Ama ben bir tek şunu istiyorum. Bir tane savcının bir beyninde, kafasında bir şimşek çaksın ya. Allah rızası için. Bir tek şimşek çaksın ya. Çünkü yani Allah yürü ya kulum dedi ya, bir tek Acun'a mı dedi? E, Dilan Polat'ın avukatı da dedi. Allah dedi Dilan Polat'a yürü ya kulum dedi. Bunu diyen avukat da şu an içeride.
Evet.
Yani bir tek Acun'a mı dedi Allah yürü ya kulum? E, bu e, televizyon dünyasında. Ben
Ee, Tanrı'nın Tanrı'nın seçimlerine karışmam ama bunlar dünyevi işler tabii. Nasıl olduğunun açıklanmasında yarar var.
yani bir vergi mükellefi olarak merak ediyorum. Hepsinin kuruşu kuruşuna karşılığı çıkarsa şapkamı çıkartacağım ve Acun'un da elini öperim. Bunu da yaparım.
Peki, bugün size iş verse Acun, telefon açsa, ya Mehmet Ali bırak bu işleri kindarlığı, gel seninle çalışalım dese gidip çalışır mısınız?
Yani o söylediklerinden sonra biraz zor. Benim için söylediklerinden sonra zor.
Hangisine alındınız en çok?
Yani şeye alındım. Aktörle prodüktör aynı eşdeğerde mi para kazanacak? O bana işte e, kin tutuyor. Çarkıfeleği ona sundurmadık diye bana saldırıyor. Benim öyle bir şeye ihtiyacım yok ki. Çarkıfeleği benim dışımda da insanlar sundu bugüne kadar. Muazzez Ersoy da sundu. Beyefendi. Belki haberiniz yoktur. Yani <laughs> yani o, o yüzden
Biliyorum, var, var. Zaten çıkışında da çıkışında da siz yoktunuz zaten. Siz devraldınız sonra.
heh, e, ben öyle bir kompleksim yok ki benim. Ben birçok yarışmayı kendi vücuduma uydurdum. Kendi elbisem gibi e, sundum. Yani eyvah düşüyorum gibi, işte e, pasaparola gibi hepsini bambaşka sundum ben. E çünkü benim işim game show sunuculuğu.
Evet.
Bir tek presenter değilim ben yani.